Arkadaşlar soru cevap oynuyoruz.
He.
Kolay bir şey soracağım, bir dakika.
Başlattın mı?
Önce bir
Efe araba
Başlattın mı?
sandal.
sorma.
Araba sormayacağım zaten oğlum. B S ile alakalı.
O harbi araba sorma, ona haksızlık.
Ee, kolay bir şey soracağım, çok kolay. Edgar'ın Edgar'ın evet.
Başladın mı?
Evet.
Aa.
Edgar'ın atkısının içinde kol var mıdır?
Var.
Ay, ay kemik var.
İşte var işte var.
O kol mu?
Tamam. Hı.
Başka.
Ee,
İki iki.
Janet'le Janet'in kardeşi kimdir?
Bonnie.
Doğru.
Ha. Sorayım. Kim sor?
Sen sor.
Ha.
İnsan.
Abistin. Durun size bir espri yapacağım.
Mehmet Ötüm geçen video.
Abistin gel buraya.
Arkadaşlar öbür videomu otistik, otistik yapacağım.
<laughs> Böyle otistik otistik.
Yani otistik, otistik gibi davranacağım.
Durun bir dakika. Espri. Otis var ya e, oyundaki karakter. Bir de bir de Tiki koyalım, bir de beyinliği koyalım.
TikTok. <laughs>
Otistik beyinli.
Neyse soruyorum. Ne sorayım?
Zıkkımı çok sağ.
Tamam, zıkkım.
Oğlum şey oynuyor. Ne oynuyor?
<laughs> Şimdi ne sorsam?
Kim daha keltoş beyinli?
Ben sorayım gel.
Yok yok aklıma geldi. <laughs>
Zor.
Hadi.
Efe bak sen kızarsın ama sorsam. O yüzden.
Sor bir sor.
Ee, benim en sevdiğim Brawl Stars karakteri. Onu soracağım.
Zıkkım.
Ben de.
Hayır.
Ne? Öldü.
Düzgün cevap ver, ben de.
Hayır.
Bonnie.
Hayır.
Colette.
Hayır.
Ee, Edgar.
Search.
Edgar.
Bibi.
Hayır.
Lily. Leon.
Beş hakkınız var, beş şey.
Beş. Ee, hayır.
Üç hakkın gitti Efe, Mehmet Ötüm'ün dört. <laughs>
Yunus hakkı mı?
Oğlum sen bir sor benim kızacağım şeyi.
Evet.
Leon.
Hayır, boş ver.
Leon.
Hayır, Mehmet Ötüm'ün hakkı bitti Efe.
Zıkkım.
Hayır.
Düzgün cevap ver artık.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Son dört, bir tane.
Ha üç hakkım var.
Dört. Bir, bir tane hakkı var.
Ee,
Arkadaşlar yani çok otistik değil mi? Otistiklik
Piper.
Hayır, bilemedin Shade.
Ne?
ne alaka şey ya?
E, Brawl Stars'tan sevdiğim karakter.
Doğru.
Ya sen mi benim kızacağım şeyi söyle.
Hayır, gebert.
Ha, ha gebertmem hadi.
Efe en çok kimden dayak yemiştir?
Elif sen.
Yürü.
Evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar, sıra bana geçiyor.
Hayır.
Arkadaşlar Efe hep dayak yiyor. Bu bir gerçek.
Yo, bu da dayak yiyor.
Ben kimseden dayak yemem.
Ahmet Sercan.
Keltoş Bey'in de, Ahmet'ten de dayak yiyor.
Ama vuramaz ki zaten küçük kardeşlere.
Ama ama
Biliyorum da şey, e, hala
Valla. Sen kardeşini vurursan anne
ama
hala şunu hatırlıyorum.
kendi o odadan senin yanına uçar gelir görürsün.
Hala bunu hatırlıyorum.
ne?
Şurada kulağını fırçalamış.
Seni de yatırır. Seni de döver.
Hı hı.
Harbi döver Mehmet Ateş'i.
Sen de döver.
Döver.
Dövmez demeliyim ki.
Erkek olsan tabii döver.
Döver mi döver. Değil ki arkadaşlar, benim karşım bugün beni yere yatırdı.
Hı.
<laughs> Ve aramızda beş yaş var. Ama çok böyle nasıl desem. Ben zaten yere düşüyordum. O da çekti, ben, ben de düştüm. Sonra üstüme çıktı, yere yatırmış gibi oldu.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ben istesem onu her gün her dakika yatırırım ama evet diye bir şey yapmıyorum.
Ha, doğru. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey söylüyorum. Şimdi biz kardeşimize bir şey yapsak ta mutfaktan artık televizyon odamı kendi odanızda mısınız ne siz o kapıdan içeri girip sizin odanıza da terlik gelmez mi ama anne terliği?
Dur bir dakika.
beş metre diyorum.
Anne tipini yapacağım şimdi.
Efe anne çişini yapıyor.
Sen e, şeyi şeye vur, e, Mehmet'e vur.
Allah Allah.
Anam! Elif küçük kardeşine vuruyor. Ben de yatak odasındayım. Hemen gitmeliyim.
Ee, evet ben soruya geçeyim.
Geç.
Benim en sevdiğim gizemli karakter.
Mortis.
Hayır.
Ya benim
Lu.
ee, <laughs> yeni gelen karakter.
İpucu.
Ya ver ben soracağım.
Daha ilk sorum.
Yo son bir.
Ha.
Son bir soru bakın.
Elif bildi arkadaşlar. En sevdiğim gizemli karakter Lily. Lily güzel.
O yapıyor.
Peki en sevmediğim efsanevi karakter.
Crow.
Chester.
Aa.
Ee, dur.
Cordelius.
Cornelius çok severim.
Kit, Kit.
Spike.
Aa. En sevmediğim diyorum ya.
Kit, Kit, Kit.
Aa.
Max.
Search.
Aa.
Max.
Search.
Son bir tane kaldı saymadınız.
Sandy.
Aa, aa.
Sandy.
Sen de değil.
Kenji.
Aa.
Ya. Drago.
Evet, Draco sevmem arkadaşlar.
Oha.
Çok sevmem böyle.
Şimdi Efe geç sor. Bu bitsin video artık. Görüşürüz arkadaşlar.
Bitmedi. Ya da bitti. Bay bay.
Durun bir dakika.